Eskiden ürperirdim mesela, korkardım. Çok daha böyle karanlıktı, yapılaşma vardı.
Atıldan da öte bir şeydi yani. O yapıların içine camları kırık rahatlıkla girip çıkıyorlardı. Parkın başından bu tarafa insanlar geçmek istemiyordu. Işıkları yanmıyordu, karanlıktı.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi kentte işgallere son vermeye devam ediyor. Burası Kartal Atatürk Parkı. İşgallerden arındırılan bu park yenilenerek vatandaşların keyifle vakit geçirebileceği bir alan haline getirildi.
Şurası, şu alan böyle bir nefes aldı.
İnsan yeşillik görünce içi bir açılıyor, daha güzel hissediyor.
Kendisiyle insanın baş başa kalacağı, ticari bir amacın güdülmediği ortamlar bulmak çok zor. Böyle olması açıkçası çok artı bir durum.
Arkamızda gördüğümüz işletmelerin masalarıyla işgalleri söz konusuydu ve bir takım büfeler vardı. Yani bunların hiçbir resmi kaydı olmayan büfeler, işgallerin hepsi kaldırılarak halkın daha rahat, daha keyifle kullanabileceği bir alan haline getirildi burası. Yeşil Alanlar Daire Başkanlığımız tarafından bir düzenleme yapıldı. BELTUR büfemiz kondu. Egzersiz alanlarımız, egzersiz aletlerimiz, çocuk oyun alanlarımız yerleştirildi ve bu alan halka açık bir hale getirildi.
Şu an hem vatandaşlarımız rahat etti, bizler rahat ettik.
Kullanım alanı şu anda çok daha iyi eski oranla. Daha karmaşaydı, yeşil değildi. Şu anda çok çok güzel.
Şimdi böyle yeşil olması, yürüyüş alanlarının olması çok güzel olmuş.
16 milyon için çalışıyoruz.